Bir yerde ahiret işareti yok. Sadece cenazelerde ahirete dair işaret var. Ölüm anında filan ahirete işaret var. Ne kadar ki kardeşler üç tane mümin canını dişine katıyor. Şu hale bakınız, canını dişine katıyor. Yüzde doksan sekiz öleceği bir cihada giriyor. Yeryüzünün en kafir, en melun, en alçak, en sefih, en despot milletiyle Müslüman oturduğu koltuğunda bunların yaptığı aptallık, niye bunlara sataşıyorlar diyor. Ya şehitliği bile ayıp görür hale geldik. Ya sus bari ya sus. İçindeki sessizliği konuşma bari, Müslümanlar seni kendilerinden zannetsin ya. Hadi gidip orada destek veremiyorsun. Hadi daireni satıp Allah için oraya infak edeyim. Hadi tamam bunları yapma bari. Ayıplama Müslümanı ya. İyi. O zaman Halid İbni Velid üç bin kişiyle Mute'de yetmiş beş bin tane insanın önüne yürürken delilik değil miydi yaptıkları? Delilik değil miydi? Hangi sahabi grubu kendilerinden daha fazla olmayan bir ordunun üstüne yürüdüler ki? Ne zaman ashab-ı kiram öbür orduyla denk hale geldi? Hep yüz sahabi iki bin kişiyle karşılaştı. iki bin kişi oldukları zaman on beş bin kişi önlerine çıktı. Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh İstanbul'a geldiğinde kaç bin kişilik orduyla gelip surların önüne dikildiler. Delilik değil miydi onların yaptığı? Ne zaman denk olduğum zaman o adam bana saldırmaz ki zaten. Zayıf, cılız gördüğü için saldırıyor. Yani burada verdiğim örnek neyin üzerinde arkadaşlar? Şehitliği bile dünya mantığıyla ölçüyoruz. Yani güreş yapıyoruz. seksen bir kiloda o, seksen bir kiloda ben, hakem var. Denge denk güreş. Bu hiçbir zaman güreş olur. Oyun öyle oynanır kardeşim. on bir futbolcu bu taraf, on bir futbolcu bu taraf. Denklik oyunda olur. Savaşta denklik olmaz. O adam beni zaten silahlı, güçlü, orduları olan biri olsa şey bir görüşseydik Barcelona'da bu konuyu deyip beni toplantıya çağıracaktı. Cılız gördüğü için, üfleyerek beni denize süreceğini zannettiği için üzerime saldırıyor. Niye ben ümmetimin felçlisi bile yeri geldiğinde dünyanın bütün ordularını karşısına alacak dedirtmeyeyim? Niye felçli bir insan olduğum halde ümmetimin şerefiyle ölmeyeyim? Böyle düşünmem gerek. Ama dünya ne yaptı bizi? Şehitliği ayıp hale getirdi gözümüzde. Cihat zaten lüzumsuz bir şey. Bir de bir kılıf bulmuşlar. E düşmanı da uyandırmamak lazımmış. Adam yedi aydır ekmek girişi yasak, su girişi yasak, elektrik yok. yedi aydır, yedi aydır bir milyon insan açtan öldü, ölecek oluyor. Niye füze atıp kafiri rahatsız ettiler de onların üzerine geldi? Lan ne yapsın adam, zaten ölüyor, bari füze atarak öleyim düşündü. Hiç sen, hiç eve geldiğinde üç kadından iki tanesi hapishaneye muhakkak götürülmüş diye rastladın mı? Yani hiç çektin mi adamın derdini burada konuşuyorsun? Bu işte ahireti sıfırlama mantığı. Her halükarda adam öldü, dirildi, Allah ona şehitlik nasip etti deyip kıskanmıyor da, aslında kıskanmıyor da değil, kıskanıyor da söylemeye utanıyor.
Kazanan o. Yani kim ne zamandan beri İslam evinde televizyonun karşısında oturuyorsun da sana cennet vaat ediyor? Sen televizyonun karşısında otur. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Hani elhamdülillah hayatımda hiç Allah beni sigara ve futboldan kurtardığı için nasıl hamd ettiğimi bilemiyorum yani. Hamd etmekten acizim. Ama görüyorum bazen adam oturuyor Almanya'dan bir maç izliyor köyünde. Kasabada bile değil, köyde. Vursana tam gidiyordu diyor. Seyrettiği maça köyünden yön veriyor futbolcuya. Çok farklı mı sen buradan Gazze'ye mesaj gönderiyorsun? Şöyle yapsana. altmış senedir insanlar namusundan, canından, malından illallah etmiş. Ne konuşuyorsun? Sus be. Öbür Filistinliyi görmüyor musun? Nasıl siyaset gidiyorlar? Orada mı para vermesini istiyordun kafirlerin? Satılmış Müslüman mı hoşuna gidiyor senin? Bunlar çok dikkat etmemiz gereken şeyler. Kardeşler, benim aleyhimde konuşuyorsun, benimle günün birinde helallaşırsın. Orada üç aylık bebeğin şehadetinin aleyhinde konuşuyorsun. Nasıl helallaşacaksın kıyamet günü? Dikkat et biraz ya. Dikkat et ya. Ama bir kere dünyevileştik ya, cihat bile İstanbul'dan idare edilir hale geldi. Kumandalı cihat. Bu niye? Her şey teknolojiye, her şey dünyaya. Artık dünya bizi oturttu. Böyle değil. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.